Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde nesne tabanlı programlama, yani Object Oriented olarak geçen programlamadan bahsedeceğiz. Öncelikle I D Le'ı açalım. Şöyle biraz boyutlandırıp yeni bir tane dosya oluşturuyorum. Bu dosyayı masa üstüne nesne tabanlı nokta py olarak kaydediyorum. Şimdi ilk olarak şu satırı bu sefer ben elle ekleyeyim. Şimdi ilk olarak nesne ne işe yarayacak ondan azıcık bahsedeyim. Elinizde diyelim ki yüz tane farklı araba modeli olan bir sisteminiz olacak. En basitinden ufak bir oyun yazıyorsunuz. Oyunda birçok oyunda araba olacağı gibi sizinkinde de diyelim ki arabalar olacak ama farklı arabalar olmasını istiyorsunuz. Siz basit bir tane temel araba iskeleti tasarlıyorsunuz diyeyim. İnsan iskeleti gibi, iskelet sabit, üstüne gelen organlar filan aşağı yukarı belli. Sadece onların bir takım özellikleri değişiyor. Kimi büyük oluyor, kimi küçük. Yani boyutları değişiyor. Şekiller, dış derinin şekli, rengi filan değişiyor. Bu tip değişiklikler oluyor. İşte kan grubu değişiyor. İşte bu sistem bilgisayara aktarılmış halde nesne tabanlı sistem oluyor. Siz en basitinden bir tane araba iskeleti oluşturuyorsunuz. Diyorsunuz ki bunun dört tane kapısı var. Rengi belli değil. Kapının şekli belli değil. Ama her kapının bir kolu var diyorsunuz. Direksiyonu var bu arabanın, motoru var diyorsunuz. İşte dört tane tekeri var diyorsunuz. Daha sonra siz yüz kere bu işlemi yapmaktansa bunu bir kere yapıyorsunuz. Sonra her araba modeli için ayrı ayrı geliyorsunuz. Diyorsunuz ki işte bunun tekerlekleri şöyle şöyle olacak. Bunun tekeri bu kadar büyüklükte. Bununki ufacık olacak. İşte bunun motoru çok güçlü olacak. Bunun motorunun gücü şu kadar olacak diye oraya giriyorsunuz. elli kere aynı motoru tekrar tanımlamaktansa sadece özelliklerin farklı olacak özelliklerini belirterek olayı bitiriyorsunuz. Şimdi tabii biz daha basit bir şeyden başlayacağız. Sınıf nasıl oluşturulur? Bunları yaparken biz sınıflardan faydalanacağız. Sınıflar Python'da class ile oluşturuluyor. Zaten renklendirdi fark ettiyseniz. Class diyorum, boşluk. Sınıfa bir, bir isim vereceğiz. Ona da şöyle diyelim: class sınıf. Bunun fonksiyon tanımı gibi parantez açıp kapatıyoruz. Şu anlık içine bir şey yazmamız gerekmiyor ama ileride yazacağız bir şeyler. Şimdi class sınıf dedikten sonra gördüğünüz gibi en sona iki nokta koydum. Hemen şuraya onun da yapısını not edelim. Nesnelerin oluşturulması diyorum. Class nesne. Şu şekilde nesnelerimizi oluşturuyoruz. Daha sonra bir, bir sekme boşluk bırakıp kodlar buraya gelecek diyeyim. Yani aynı girintileme sistemimiz burada da geçerli. Şimdi buraya geliyorum. Diyorum ki A eşittir üç, isim eşittir Güray, soy isim ya da soyad eşittir Yıldırım. Şimdi arkadaşlar nesneyi tanımlamış olmamız normal fonksiyon ya da normal bir değişken gibi, hani a eşittir a demeyelim, yukarıda kullandık, b eşittir yirmi dedikten sonra print b gibi olmuyor. Nesneyi tanımlamamız o nesneden bir tane kullandığımız anlamına gel gelmiyor. Yani fonksiyon mantığıyla düşünürsek bakın burada bir değişiklik yok. Yani bir fonksiyon oluşturduğumuz zaman onu çağırmadığımız zaman bir anlamı olmuyordu. Sınıflarda da şöyle bir olay var. Hemen buraya yazarak göstereyim. Örnekleme adını verdiğimiz bir olay var. Yani bir tane sınıfımız var. O kullanılmayan bir fonksiyon gibi bizim için. O sınıfın birer tane örneğini oluşturmamız gerekiyor. Yani bir motor sınıfımız varsa, hatta şunun şuraya bir tane örnek yapalım. Hemen class motor diyeyim. Atıyorum işte şu, şurada tekerlekler diyeyim. Hani bu şekilde olmayacak da sadece şöyle üç nokta bırakayım. Buraya kodlar gelecek. dört nokta oldu. Şimdi bizim bu tekerleklerin her motor için farklı olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Bizim yapılacak işimiz şöyle başlıyor. Motor nesneleri oluştur. İkinci sırada da tekerlek boyutlarını her nesneye ata. İşte buradaki bu nesne oluşturma işi örnekleme olarak geçiyor. Biz bu sınıfın bir tane örneğini oluşturacağız. Şimdi bu biraz anlatım kısmıydı. Kod kısmı bu kadar karmaşık olmayacak. Onun için anlamadıysanız çok önem vermeyin. Kodu görünce daha çok bir şeyler ifade etmeye başlayacak size. Şimdi ben diyorum ki şöyle diyelim, örnek eşittir sınıf. Yani yaptığımız iş şu. Şurada şu, şu isimde bir tane sınıfımız vardı. Onu buraya yazıyoruz. Diyoruz ki ondan bir tane örnek oluştur. Şu parantezlerde fonksiyondakiyle aşağı yukarı aynı işte. Bunu, bunu çalıştırıyor. Bunun bir tane örneğini oluşturuyor. Burada onun örneği oluyor. Eşittir'i hatırlıyorsanız atama operatörüydü. Getirdi, sağ tarafında örneği gördü. Yeni bir tane örnek oluşturuldu şu sınıftan. Geldi onu örnek adlı değişkene atadı. Şimdi hemen ufak biraz görelim. Print diyorum A. Sonra print isim virgül soy isim diyeyim. Şimdi bunu kaydedip F beşe basarak çalıştırıyorum. Şimdi bir hata verdi. Bu hatayı hemen görelim neden verdiğini. Şimdi arkadaşlar sınıflarda bir değiş, şöyle bir döndürme işlemi yaptığımız zaman sınıfların kullanımında nokta işareti vardır. Yani biz hatırlıyorsanız önceden şey diyorduk işte. A nokta işte ne bileyim split diyorduk.
Şimdi burada yaptığımız şey aslında az sonra göreceğimiz şeydi. Hani diyelim ki isim nokta split demiştik. Dosyadan okurken işte isim soy isim filan alırken. Bu nokta işareti elimizdeki sınıfa ait fonksiyonları ya da değişkenleri belirtir. Burada elimizde örnek diye bir sınıf var. Biz bunun A değişkenine ulaşmak istiyorsak burayı örnek nokta A yapıyoruz. Yani diyor ki bak diyor kardeşim, sen burada örnek diye bir şey oluşturdun. Burada neymiş bu? Sınıftan bir tane oluşturmuşsun. Bu oluşturduğun örneğin, yani bu sınıfın bu örneğinin A değişkenine ulaş diyor. A değişkeni burada neydi? üçtü. Değiştirdik mi aşağıda herhangi bir yerde? Değiştirmedik. Ne, ne oldu? üç oldu. Şimdi isme ulaşmak istiyorsan e, bu isim var, tamam, bakıyor isim diye bir şey var mı? Şunun içine bakmayacak zaten. Yok. O zaman ne yapıyor? Hiç ellemiyor hiçbir şeyi. Geliyor buraya örnek yazıyor. Örnek nokta isim oldu. Geliyor buraya da örnek nokta soy isim yapıyor buraya. Çok temiz bir şekilde işini hallediyor. Şimdi F beşe basıyorum. Şimdi soy isimde hata verdi. Çok pardon. Şunu soyadı yapmıştık biz. Şimdi F beş diyorum. Gördüğünüz gibi istediğimiz çıktıyı aldık. Şimdi olaya tekrar bir bakalım. Bu sınıfın şu örneğinin değişkenlerine ulaşırken örneğin adını yazıyoruz. Mesela buna işte deneme ismini verirsem şunları deneme olarak değiştirmem gerekiyor tabi. Şöyle değiştirdiğim zaman şimdi bu sınıfın bir tane örneğini oluşturduk. Deneme diye. Denemenin A değişkenine ulaştım. Baktı A ne üç. Denemenin isim değişkenine ulaştı. Baktı ne Güray. Soyadına ulaştı. YILDIRIM. Bunun çok farklı yerlerden avantajı var. Birincisi bunun bir sınıf olduğunu şöyle gördüğümüz zaman anlayabiliyoruz. İkincisi elimizde bir sürü sınıfın değişkeni varsa ben burada tekrar A diye bir değişken tanımlasam A eşittir on. Gördüğünüz gibi bu A eşittir on deneme nokta A'dan farklı bir şey oldu. Dolayısıyla ben buraya bir tane print A eklersem bakacak adam sadece A diyor. E o zaman diyecek bunu yazıyorum. Bakacak adam deneme nokta A demiş. E o zaman diyecek ki bu denemenin A'sına gel. Buna gelecek. Yani isim çakışmasını da bir nevi önlemiş olacağız. Şimdi bunu F beş basıp bir on verdiğini görelim. Emin olalım nedenimizden. Bakın on dedi, üç dedi, sonra ismi yazdı. Yani bu isim karışıklığını da bu şekilde önlemiş oluyoruz. Elinizde aynı isimde değişkenler olursa karıştırmamanız için bunu da bilmenizi tavsiye ederim. Şimdi son kez bir çalıştırıp görelim. Daha sonra konumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar sınıfın için sınıfı örnekledikten sonra bir sınıfın dediğim gibi hani diyelim ki motorla ilgili bir şey yapmıştık. Motor nesneleri oluştur. Her arabanın bir tane motoru vardır. yüz tane araba modelimiz varsa yüz tane motor, farklı motor modelimiz olabilir. Aynı motoru kullanmayabilir bu arabalar. Onun için bir tane daha örnek oluşturalım. Deneme iki diyorum buna da. Eşittir ya da şey diyeyim. Güray diyeyim. Adı şey örneğin adı Güray olsun. Sınıf diyeyim.
Şimdi bu deneme nokta a'lar filan zaten duruyor. Hemen buraya geliyorum. Bir tane daha print diyorum. Şöyle bir şerit çekelim araya. Fark, fark olduğunu görelim. Sonra print Güray nokta isim virgül Güray nokta soyad. Bir de bir virgül daha atayım. A değişkenine yazalım. Güray nokta A diyorum. Şimdi F beşe basıyorum. Bakın üçe Güray YILDIRIM yazmıştı. Hemen şurada koddan da görerek gidelim. Daha açıklayıcı olur. Şurada yazdığı üçü zaten şuradan dolayı aldığımızı biliyoruz. Burada oluşturduğumuz sınıf örneğinden. Daha sonra bunları yazdı. Yine geldi buradaki şu sınıf örneğinden. Baktı değişkenler ne yazdı. Burada da aynı şekilde baktı Güray ne? Güray şu sınıfın bir tane örneği. Değişkenler neymiş? A üçmüş. İsim Güray'mış. Soyad da Yıldırım'mış. Geldi onları da sırayla ekrana yazdırdı. Şimdi buraya kadar bir sorun yok. Peki e, biz yüz tane motor oluşturursak böyle yüz de aynı olacak. İsim aynı, soyad aynı. E, bir tane sayı belirttik, o da aynı. Ne değişti? Şimdi güzellik şöyle geliyor. Diyelim ki ben bu elimdeki sınıflardan şimdilik şunu silelim, bir, bir tane sınıfımız olsun. Daha doğrusu şunları silelim, yeterli. Şimdi ben bunun üzerine değişiklik yapabilirim. Yani ben bu sınıfı örnekledikten sonra şunu da yorum satırı haline getirirsek. Deneme diye bir sınıfım var. Örnekledim o sınıfı. Bu nesneyi, deneme nesnesini gelip ben değişkenlerine ulaşıp onlara değişiklik yapabilirim. Yani bu, burada A üçtü. Varsayılan olarak üç burada ama ben A eşittir, daha doğrusu deneme nokta A eşittir yüz yirmi diyebilirim. Daha sonra print diyorum deneme nokta A. Şimdi farkı göreceğiz. Bakın deneme nokta A'yı ilk yazdırdığımızda şuraya yazdırmıştık. Değeri üçtü. Daha sonra şu şuradan sonra deneme nokta A'nın değerini yüz yirmi yaptıktan sonra bakıyoruz. Değer değişmiş. Şimdi ne yapmış olduk? Bir tane sınıfı örnekledikten sonra şu örneğin değerlerine ulaşabilmiş olduk. Peki bunu tekrar oluşturalım. Güray diye bir tane daha örneğimiz olsun. Şimdi bakalım Güray'ınki nasıl, ne durumda? Print Güray nokta A diyorum. Şimdi şunların başına da yazalım da neyin ne olduğunu tekrar tekrar bakmak zorunda kalmayalım. Deneme nokta A'nın değeri diyorum. Şunu alayım şöyle. Şuna da Güray nokta A'nın değeri diyelim. Şimdi F beşe bas-, basıyorum. Bakın Güray nokta A'nın değeri ilk atandığında şurada atamayı yaptığımızda varsayılan neyse onda kaldı. Yani benim burada deneme nokta A'nın değerini yüz yirmi yapsam, yapmam benim orijinal sınıfımda bir değişiklik yapmıyor. Bu sınıftan örnek oluşturmak demek buradaki değerlerle yeni bir tane örnek nesnesi oluşturmak demek. Yani bu fonksiyon tanımı gibidir. Bun-, bunda bir değişiklik olmuyor. Biz burada yeni bir şey oluşturuyoruz.
Bundan dönen bize yeni bir değişken oluyor. Deneme diye bir değişkenimizde artık A tutuluyor, isim tutuluyor, soyad tutuluyor ama bunların birer kopyası tutuluyor. Kendileri burada duruyor. Dolayısıyla ben yeni bir tane sınıf oluşturduğum zaman bunlar tekrar kopyalanıyor, geliyor, Güray'a atanıyor bu sefer. Birer tane kopyası alınıyor. Dolayısıyla ben Güray nokta A'yı değiştirmediğim sürece bunun kopyası duracak. Deneme nokta A'yı değiştirdiğim zaman bundan bir tane kopya oluşturmuştu. Deneme nokta A yapmıştı onu. Geldi onu yüz yirmi yaptı. Dolayısıyla elimizde yüz tane motor varsa bakın burada isim ve soy isimleri ikisinde aynı duruyor. Sadece bir özelliklerini değiştirmek istedim. Oturup ikisine de ayrı ayrı isim soy isim tanımlamadım. yüz tane değişkenim varsa sadece bir tanesi o iki motor modeli arasında farklılık gösteriyorsa ben direkt bu şekilde bütün değerleri varsayılanda bırakıp doksan dokuz tanesini sadece bir tanesini bu şekilde değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi fark arada sadece sayılar oluyor. Hemen burada istiyorsanız yanına Güray nokta isim Güray nokta soyad diye de ekleyeyim. Bakın onlarda hiçbir değişiklik olmadı. Yani ikisinin arasında olan değişiklikler birbirini etkilemediği için biz bayağı bir özgür kalıyoruz bu yönden. Şimdi buraya da geçtikten sonra biraz daha ilerleyelim. Daha sonra sınıf konusu bayağı uzun olduğu için bir sonraki derste kalacak biraz. Şimdi yeni bir tane dosya oluşturayım. Çok karışmasın. Bu dosya kalsın. Bunu blogdan ulaşabilirsiniz. Hemen bunu da nesne iki nokta P Y olarak kaydedeyim. Şimdi ben buna geliyorum. Şöyle şunu ekleyeyim. Coding diyorum. C P bin iki yüz elli dört code page'ine ekledik. Şimdi class diyorum. Bunu da diyelim ki e, meyveler. Şimdi sınıfların kendine ait değişkenler olduğunu söylemiştik. Hemen şöyle yazalım. İsim bir eşittir elma. Bunu sadece örnek olsun diye yaptığımız için çok abartmıyorum. İsim iki eşittir armut. Şimdi temin ne yapmıştık? Bu meyve, meyveler diye bir burada sınıfımız var. Ona ne diyoruz? İşte örnek diyeyim ya da örnek demeyeyim de ha, is, isimler diye bir nesnem olsun. Meyveler. Meyveler sınıfının isimler diye bir tane örneğini oluşturdum. Ne yaptık? Bunları, bunların birer tane kopyasını aldı, bunu atadı. Şimdi diyorum ki print isimler nokta isim bir. Hemen pratik olsun diye bunu da görmüş olalım. Daha sonra virgül diyeyim. İsimler nokta isim iki. Şimdi tekrar F beş diyorum. Bakın burada iki tane değişkenimiz var. Peki isimler nokta başka bir şey denesem isimler nokta Güray diyeyim.
Bakın şimdi hata verecek. Diyor ki meyveler örneği diyor. Güray diye bir tane niteliğe sahip değil diyor. Nitelik dediği fonksiyon olabilir, değişken olabilir. Diyor ki denemelerde diyor bakıyorum diyor. İsim bir var, isim iki var. Güray yok diyor. Sen buraya yazdın, hata aldın diyor. Mesela isim üç olsa yine aynısını söyleyecek. Sonuçta öyle bir değişken ya da fonksiyon da tanımlamadık. Burada fonksiyon dediğime dikkat edin. Biz şimdi fonksiyon tanımı yapacağız sınıfın içinde. Şimdi bunları biliyoruz artık. Bunu yazdırabildik. Sonra isimler nokta isim üç pardon isim bir eşittir ayva deyip bir değişiklik yapalım. Onun da bir pratiğini görmüş olalım. Sonra tekrar gelip şunu bir ekrana yazdıralım. Biraz yanlış oldu. Şöyle alacağız. Hı. Şimdi tekrar bakalım önümüzdeki iki tane değişkenin değeri ne olmuş. Bakın elma armuttu, elma ayva oldu. Ne yaptık? Geldik. Ee, isim ikiyi değiştirdik. Şimdi elimizde isim üç yoktu hatırlıyorsanız. Print isimler nokta isim üç diyorum. F beş diyorum. Bakın hata verdi. Şimdi tekrar geliyorum. Ben diyorum ki bunda isim üç diye bir değişken yok şurada oluşturduğum örnekte ama ben buna isim üç diye bir değişken ekleyeceğim. Nasıl yapacağım? İsimler nokta isim üç diyorum eşittir Aa, kiraz. Şimdi daha önce yoktu ama ben, benim bu atamayı yapmış olmam buna o nesneyi otomatik olarak Python'un eklemesini sağladı. Yani benim bir şey yapmama gerek yok. Atama yapmam bir şey tanımlamam için yeterli oluyor. F beşe basıyorum. Bakın artık hata vermiyor. Diyor ki kiraz diye bir nesne oluşturdun. Al sana kiraz. Daha doğrusu bir eleman oluşturdum bu nesneye. Al sana diyor. Kirazı ekrana yazdım. Yani biz ekleme yaparken bu şekilde özgürüz. Yeterli, yani gerekli olan tek şey daha önceden bir kere tanımlamasını yapmış olmamız. Zaten Python'da olay böyledir. Bir şeyi kullanmak istiyorsanız öncesinde sadece tanımlamanız gerekiyor. Bakın biz tanımladık, daha sonra kullandık. Şimdi ben bu print'i tanımlamadan önce yazsaydım ne diyecekti? Sen henüz tanımlamadın, daha aşağıda tanımlıyorsun, niye benden tanımlamadığın şeyi istiyorsun diye hata verecekti. Bakıyoruz. Bana diyor ki on altıncı satırda diyor isim üç diye bir niteliği yok diyor meyveler örneğinin. Hemen geliyoruz. Satır numarası şurada yazıyor. yirmi bir on altı. Bakın ben burada kullanmışım. Bana diyor ki sen burada isim üçü kullandın. Burada diyor meyvelerin bir örneği vardı isimler diye. Onun isim üç diye bir niteliği henüz yok diyor. Ama burada oluşturduktan sonra şunu yorum satırı haline getirirsem, şimdi F beşe basarsam şimdi bana diyor ki ha tamam oluşturdun artık, al sana yazıyorum diyor. Yani buradaki tanımlama ve ekrana yazdırma sıramız bizim için önem kazanmış oluyor. Şimdi bu örneği de şöyle birazcık yukarı doğru çıkartalım. Şimdi benim bir tane sınıfım var. İçinde tamam bir iki isim var. Peki benim bu sınıfım çağrıldığı, oluşturulduğu zaman içinde diyelim ki yüz tane değişken var. Ben bu yüz tane değişkeni teker teker her defasında böyle print ekranımı yazdıracağım mesela. İşte onu yapmamamız için de şöyle bir şey yapmışlar. Sınıfın içerisinde o sınıfa ait fonksiyon tanımlayabiliyoruz. Hemen görelim. Def diyorum. Listele. Listele ne yapacak? İçindeki işte şu meyveleri listelesin.
Def listele diyorum. Bir sınıfa ait fonksiyon oluşturuyorsak fonksiyonun parantezleri içerisine sabit bir tane self diye parametre atamak zorundayız. Bu self'in ne olduğunu şu anlık ilgilenmeyin. Bu dersin sonunda muhtemelen görmüş olmayacağız ama bir dahaki derste göreceğiz. Şimdi ben buraya self yazdım ama hani bunu şu an kullanmıyoruz. Bu sadece şurada yazılı olması gerekiyor. Öyle bilelim. Şu anlık yeterli. Şimdi listele dedikten sonra bu listenin yapacağı iş şu olsun. Print isim bir virgül isim iki. Hani basit anlamda gelsin bunları sıra sıra böyle yan yana yazsın. İki tane değişkenim vardı. Şimdi ondan sonra geliyorum buraya. Neydi benim örneğim? Şu. Mesela yeni bir tane örnek oluşturalım. Diyelim ki sepet eşittir meyveler. Yeni bir tane sınıfın, bu meyveler sınıfının sepet diye bir örneğini oluşturdum. Şimdi diyorum ki sepet nokta listele. Şimdi F beşe basıyorum. Hemen dönüyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi yeni bir tane hata aldık. İsim bir tanımlanmadı diyor. Şimdi onu da hemen açıklayalım. Bir tane sınıf oluşturduğumuz zaman o sınıfın içerisinde tanımladığımız bir fonksiyonda değişkenleri kullanırken, yani bu sınıfın şu değişkenlerini kullanırken nasıl biz burada ne diyorduk? İsimler nokta isim üç hatırlıyorsanız. Yani buraya bir nokta koyuyorduk. Diyorduk ki isimler örneğinin isim iki elemanı ayva olsun. İsimler örneğinin isim üç değişkeni kiraz olsun. Sepet örneğinin listele fonksiyonu çağır. Aynı mantıkla biz burada bir fonksiyonda bu sınıfın kendi değişkenlerini kullanıyorsak başlarına diyeceğiz ki bu sınıfın değişkeni bu. Onun için de başına self nokta diyoruz. Geliyorum bunun başında self nokta diyorum. Yani buradaki self'in de ne işe yaradığını az çok anlamış olduk. Bu self diyor ki bu fonksiyon diyor bu sınıfın fonksiyonu. Şunun. Her tanımladığında bu sınıftan, bu fonksiyondan bir tane atayacaksın diyor. Geleceğim bu isimleri bu fonksiyondan bir tane yollayacaksın diyor. Yani dolayısıyla her sınıfın kendi fonksiyonları ve bu fonksiyonlar bu sınıfın kendi değişkenlerine erişmiş oldu burada. Self nokta isim bir derken diyor ki self ne? Bu, bu beni ifade ediyor diyor. Beni derken ne diyor burada? Meyveler sınıfının isim bir değişkenine gel diyor bu. Sonra self nokta isim iki diyor. Geliyor bunu yazıyor. Yani bu sırayla gittiği için başlarına self eklememiz gerekiyor. Ve burada verdiği hatada dedi ki sen başına self eklemedin, bu isim biri ben normal değişken olarak arıyorum diyor. Gel, geliyorum diyor, ben buraya bakıyorum. İşte şuraya bakıyorum. Bakıyorum isim bir diye bir şey var mı? Yok. O zaman diyor ki sen genel bir isim tanımlamamışsın. Başına self de eklememişsin. O zaman ben bu değişkeni bulamadım diyor. Hata veriyor. Şimdi F beşe basıyorum. Bakın şimdi listele fonksiyonu şurada çalıştı. Şurada bana elma armut yazdı. Şimdi sepet örneğini biraz daha geliştirelim. Yeni bir tane şöyle diyeyim, sepet iki eşittir meyveler.
Hatta meyveler demeyelim. Meyve sepeti diye yeni bir tane class oluşturalım. Şurada bir class oluşturuyorum. Class meyve sepeti diyorum. İki nokta üst üste. Şimdi buraya diyorum ki meyve listesi eşittir. Şöyle köşeli parantezleri açıp kapatıyorum. Boş bir tane liste oluşturdum. Yapacağımız iş şu. Hemen şuraya yazalım. Bütün, daha doğrusu verilen meyvelerin listesini oluşturur. Yani hangi meyveler var diye bir listeleme yapacak bize. Basit anlamda ufak bir meyve sepeti uygulaması gibi bir şey olacak. Meyve listemiz boş. Hemen bir tane fonksiyon oluşturalım. Diyelim ki def sepete at. Şimdi ne yapıyorduk? Bir fonksiyon oluşturduğumuz zaman self diyorduk, değil mi? Self dedim. İki nokta üst üste koydum. Diyorum ki self nokta meyve listesi nokta uh, insert ya da append diyelim. Şimdi buraya yeni bir tane meyve gelmesi gerekiyor. Gelen meyve diyorum. Gelen meyvenin ne olduğunu daha sonra göreceğiz. Hatayı alınca göreceğiz daha doğrusu. Def diyorum. Listele. Şimdi elimizde ne demiştik? Meyvelerin listesini şöyle tutacaktık. O zaman meyve listesi listesinin içindeki bütün elemanları ekrana bastırmamız gerekiyor. Onu nasıl yapabiliriz? En basitinden for işte i in meyve listesi diyorum. Tabi bunun başına şuraya şeyleri koymayı unuttuk. Buraya self yazıyoruz. Buraya da self nokta meyve listesi dememiz gerekiyor. Çünkü şuradaki değişkene ulaşmaya çalışıyoruz. İki nokta üst üste diyorum. Print i. Yani meyve listesinin içindeki bütün elemanları ekrana yazdıracak. Basit bir tane döngü kurduk biz burada. For döngüsü. Başka yapmak istediğimiz bir şey şu anlık olmasın. Hani silme falan şu an yer almasın. Basit bir örnek olması açısından. Daha doğrusu konuyu anlamamız, anlamamıza yardımcı olması açısından karıştırmıyorum daha fazla. Şimdi şöyle biraz bunları aşağı alalım. Daha düzenli durması açısından. Şurayı da şöyle bir ayıralım. Şimdi şuraya da bir, yine birer eşittir atalım. Şöyle hani arada farklı olduğu belli olsun. Şimdi sepet ikiye meyve sepeti dedim. Şu sınıfı örneklemiş oldum. Şimdi hemen sepet iki nokta listele diyorum. Şimdi ilk halini bir kere görmüş olacağız burada. F beşe basıyorum. Bakın hiçbir şey yazmadı. Eşittirden sonra. Niye? Sepet iki nokta listeleye geldi. For i in self nokta meyve listesi dedi. Geldi buna baktı. E, liste boştu. Döngü dönmedi dolayısıyla. Boş listenin niye döngü dönsün? O zaman ne yapıyoruz? Sepet ikiye bir şeyler ekleyeceğiz. Sepet iki nokta sepete at.
Ne koyalım sepete? Elma. Şimdi biz burada bir tane fonksiyon oluşturduk. Bu fonksiyona veri yollamak istiyoruz. Bu veriyi nasıl alacağız? Burada bir isim var farkındaysanız. Onu buraya eklememiz gerekiyor. Normalde ne yapıyorduk? Self demiyorduk da işte buraya bir isim yazıyorduk, öyle alıyorduk. İşte burada yapmamız gereken şey şu. Self ellemiyoruz. Self ilk sırada bulunmak zorunda. Object Oriented'da Python'da bunu yapmamız gerekiyor. Self virgül diyorum. Ne demiştik burada ismine? Gelen meyve. Hemen bunu alıyorum. Şuraya koyuyorum. İşte siz ne ismi dilerseniz koyabilirsiniz. Ne oldu? Elmayı aldı yolladı. Self'i zaten es geçiyor bu diyor. Sadece hani bunun fonksiyonu olduğunu belirtiyor burada. Elmayı aldı. Gelen meyveyi atadı. Sonra da append'ı çalıştırdı. Gelen meyveye elma verdi. Append'ı zaten biliyoruz. Geldi bu listeye ekleme yaptı. Şimdi yine sepet iki nokta listeliği çalıştırmış olalım. Şimdi F beşe basıyorum. Kaydet diyorum. Bakın şimdi bir tane yazdı. Bunu yine yazmadı. Boştu. Geldi bunu yazdı. Sonra sepet iki nokta sepete at diyorum. Ne atsın? Armut. Daha sonra bir şeyler daha atalım. Sepet iki nokta sepete at. Zaten elma olması da zorunlu değil. Ne bileyim, ayna koyalım. Şimdi F beşi basıyorum. Şimdi bunları yazdıktan sonra tekrar çalıştırmayı unuttuk. Onu da çalıştıralım. Sepet iki nokta listele diyorum. Şimdi F beşe basıyorum. Bakın elma elma armut ayna. Tabi yazdırma sırasını kaçırmadan yapsaydık daha iyiydi. Şuraya bu listelemeden sonra bir tane print ekleyelim. Yine birkaç tane eşittir çekelim. Şimdi F beş diyelim. Şimdi burada şu listeleye kadar başka bir şey yazmamış olacak. Bakın burada en son ne yazdı? Elma armut aynı. İçindekileri ekrana yazdırmış olduk. Şu fonksiyonu çalıştırmış olduk. Artık elimizde hani şu anlık ne kadar işe yarar bilmiyorum ama en azından Türkçe isimlerle ulaşabildiğimiz, ekleme yapabildiğimiz bir tane sınıfımız oldu. Daha sonra belki bu örnek üzerinden, belki başka örnekler üzerinden bu konuya devam edeceğiz. Elimden geldiğince fazla örnek yapmaya çalışacağım. Biraz karışık bir konu ama oldukça fazla kullanılıyor. Bu derslik bu kadar yeter. Ders fazla uzadı. Sorularınızı Güray YILDIRIM nokta com nokta tr'den sorabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.